Şimdi ilk kardeşimizin hünerini seyredeceğiz. Ne hüner?
Evet bakalım, senin ismin neydi lan?
Muhammed.
Muhammed, ne yapacaksın sen?
Smaç basacağım ben.
Smaç. Oo, smaç basıyormuş.
Oo, hadi bakalım.
Bakalım. Evet, ver ben istersen tutayım, nasıl bastığını göstereyim. Evet. O geliyor, geliyor, geliyor. Hop! Oley! Evet, bir alkış, alkış ama. Güzel. Evet bakalım, ismin neydi senin?
Emirhan.
Emirhan, ne yapacaksın?
Basket atacağım.
Basket. Evet arkadaşlar, Emirhan bakalım basketbol atabilecek mi? Buradan gel.
Bunlar videolarda çıkmasın ya.
Oley, atamadı. Bir yuh çekin, yuh çekin, yuh. Evet arkadaşlar, senin ismin neydi?
Yiğit.
Yiğit, ne yapacaksın sen? Ben de kamerayı buradan arıyorum Fatih. He. Evet bakalım atabilecek mi? Hop! Oo. Bir alkış, alkış. Atabilecek misin? Ne yapacaksın?
Ben sektireceğim.
Sektirecek. Evet bakalım topla ne kadar sektirebilecek.
Sektireceğim, hareket mi?
İstediğin hareketi yaptır. Fatih yakın çek bunu. Oo! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İstediğin bir daha yapabilirsin. Oo! Arkadaş
Arkadaşlar yorumlara yazın hangi arkadaşımız kazandı. Yorumlardan seçeceğiz. Yorumlara ne kadar çok yorum yaparsanız, hangisini beğendiyseniz yapın yorumunuzu. Biz yorumlardan kazananı seçeceğiz.
Evet bakalım Enes Batur muydu?
Yok, Enes Burak abi.
Enes Burak'mış, evet, ne yapacaksın?
Smaç basacağım abi.
Smaç bakalım Enes kendi kaldırırsa smacı basacak. Bakalım. Hop! Oo! Güzel, güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, senin ismin neydi?
Abdurrahman.
Abdurrahman, ne yapacaksın?
Şöyle atacağım.
Tamam, basketbol atacak. Evet. Bakalım. Besmelesini de çekti. Evet. Hop! Karpuz atar gibi. Gol. Yuh. Yuh. Senin ismin neydi?
Cemil.
Ne yapacaksın?
Basket atacağım.
Hadi bakalım Cemil, geç bakalım. Bu da Cemil Turan'a benziyor. Rahmetli Cemil Turan'a. Evet, basket. Hoppa. <laughs> Ne atacaksın?
Smaç.
Smaç. İsmin neydi?
Muhammed.
Muhammed. Bakalım. Bu isme saygı duyalım. Evet bakalım Muhammed geliyor, geliyor, geliyor. Hop! Oğlum ne yaptın lan? Tamam. Sıraya geç. Hem basketbol atalım hem sana çitoz mutoz yok. Hadi bakalım. Senin ismin neydi?
Resul.
Resul. Oo, bu var ya hırçın bir çocuğa benziyor. Ne yapacaksın sen?
Smaç.
İnşallah tutturursun. Hadi az önceki tutturamadı, sen tuttur. Bakalım. Bakalım Resul. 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 Oo.
Easy bir şey Yakup abi.
Sen ben sus. Yeğenim sen ne göstereceksin bize?
Ben mi? Smaç.
Smaç. Haydi bakalım. Ulan bütün basketbolcular bizim mahalleden çıkmış ha. Evet geliyor, geliyor, geliyor lan. Oo!
Ama güzel, güzel, bravo, güzel.